Değerli öğrenciler merhabalar. Ben Oğuzhan Hoca. Tekrardan karşınızdayım. Bugün cümlede anlamın iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide çıkan soru tarzları üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Bakın iki tarz soru var. Birincisi ana fikir soruları, ikincisi öncüllü sorular. Ana fikir soruları her yıl yüzde yüz bir tane çıkıyor diyebiliriz. Yüzde yüz arkadaşlar. Öncüllü sorularda iki yılda bir çıkıyor. Buna da çok dikkat ediniz. Bu tip sorular bizim için çok değerli ve gerçekten de bu tip soruları çözmek çok kolay. Özellikle öncüllü soruların mantığı aşırı derecede basittir. Şimdi size bir taktik vereceğim. O taktiğe göre çözdüğünüz zaman işiniz daha kolay olacak. Hadi bakalım vakit kaybetmeden başlayalım. Ancak değerli öğrencilerim, bize payanda olmaya, yani bizi desteklemeye, yorumlarınızla, beğenilerinizle, kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok çok memnun oluruz. Hadi bakalım vakit kaybetmeden başlıyorum değerli öğrencilerim. Bakın ilk soru tarzı bu. Öncüllü soru dediğim soru bu. iki bin yirmi iki T Y T sorusunun benzeri. Benzeri derken de kelimeler, seçenekler birazcık değiştirilmiş ama mantık birebir aynıdır. Şöyle değerli öğrencilerim, diyor ki numaralanmış birinci cümle ile ilgili hangisi söylenebilir? Eğer size birinci cümle diyorsa sorunun kökünde önce ikinci cümleyi okuyup sonra birinci cümleyi okuyacaksınız. Bak bir daha söylüyorum. Bize diyor ki numaralanmış birinci cümle ile ilgili hangisi söylenebilir? Eğer birinci cümleyi diyorsa önce iki sonra biri okuyacaksınız. Eğer ikinci cümle ile ilgili deseydi önce biri sonra ikiyi okuyacaktık. Buna dikkat edelim. Anlaştık değil mi burada? Zaten bunun tek kuralı bu. Başka bir kuralı yok arkadaşlar. Başlıyorum. Diyor ki ülkemizde yayın yapan radyo kanallarının birçoğu yerli müzik yayını yaparken yabancı müzik yayını yapan kanal adeti pek de fazla değil. Yani ülkemizde yayın yapan radyo kanalları genelde ne yapıyormuş? Yerli müzik yayını yapıyormuş. Yabancı müzik yayını yapmıyormuş arkadaşlar. Peki gelelim bire. Ülkemizde Türkçe müzik daha ilgi çeki, daha çok ilgi çekiyor ve reklam verenler daha çok Türkçe müzik yayını yapan radyoları yeğliyor. Yani tercih ediyor. Peki o zaman şunu diyebilir miyiz? Yerli müzik yayını yapılmasının sebebi daha çok ilgi çekmesi diyebilir miyiz? Evet. O zaman burada ikinci cümle ile birinci cümle arasında neden sonuç ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bir daha söylüyorum. Yerli müzik yayını yapıyorlarmış kanallarımız. Yabancı müzik yayınını pek fazla tercih etmiyorlarmış. Bunun nedeni de Türkçe müziğin daha çok ilgi çekmesidir. Hadi başlayalım. İkinci cümledeki bilgileri farklı örnekler üzerinden değerlendirilmiş. Farklı bir örnek yok. Örnek vermemiş zaten. İkinci cümlede ortaya konulan durumun koşulunu yani şartını belirtmiştir. Hani şu olursa şu olur gibi. E böyle bir şey de söylemiyor.
Üçüncü cümlede belirtilen durumun gerekçesini açıklamaktadır. Değerli öğrencilerim, bu gerekçe kelimesi çok fazla çıkar. Neden demektir? Yani sebep demektir. Neden, sebep, gerekçe üçü de aynı anlamdadır. O zaman burada neden sonuç ilişkisi bulmuş muyduk? Bulmuştuk. O zaman bunu ne yapacağız? Yapıştıracağız. Bakın bir daha söylüyorum değerli öğrencilerim. Eğer sorunun kökünde bir diyorsa önce ikiyi sonra biri okuyacağız. Şimdi bu iki bin yirmi iki sorusu. Şimdi biz de bir de Oğuzhan Hoca T Y T Türkçe Soru Bankası'nın sorusunu alalım. Bu da tam tersini seçtim. Kitabımızda bunun birinci hali de var, ikinci hali de var. Ama ikinci halini aldım ki farklılık olsun. Bize diyor ki numaralanmış ikinci cümle ile ilgili hangisi söylenebilir? İkinci cümle dediğine göre önce neyi okuyacağız? Kralsınız, kral, kral. Biri okuyacağız değil mi arkadaşlar? Önce biri okuyacağız, sonra ikiyi okuyacağız. Hadi başlayalım. Bugün bin dokuz yüz ellilerde üretilip satın aldığımızdan yetmiş kat fazla üretiyoruz. Bakın ellilerden yetmiş kat fazla üretim yapıyormuşuz. Satın alıyormuşuz. Bunun yüzde doksan dokuzu ilk on iki ayda çöpe dönüşüyormuş. Yani çok fazla üretiyoruz, çok fazla satın alıyoruz ama bunların neredeyse hepsi nereye gidiyor? Çöpe gidiyor. Üç amacı hatırlamak hiç bu kadar önemli olmamıştı. Azalt, yeniden kullan, geri dönüştür. Peki neden bunları azaltmamız lazım diyor arkadaşlar. Bakın azaltacağız, yeniden kullanacağız, geri dönüştüreceğiz. Bu bunun neydir arkadaşlar? Çözümüdür, çözümü. Eğer aldığımız her şeyi çöpe atıyorsak o zaman biz bunları azaltırsak ya da yeniden kullanırsak ya da geri dönüştürürsek bu bunun çözümüdür diyebiliriz. Bakın şıklara, şıklardan daha rahat anlayacağız. Birinci cümlede yer alan duruma karşı çıkıyor. Hayır, karşı çıkmıyor. Destekliyor. Yani diyor ki bu böyle ise buna böyle bir çözüm alabiliriz, çözüm bulabiliriz diyor. İkinci cümlede, birinci cümlede yer alan probleme çözüm öneriyor. Bu doğrudur. Çözümünü sundu zaten. Çözümümüz ne? Ya azaltacağız, ya yeniden kullanacağız, ya geri dönüştüreceğiz. Birinci cümlede değinilen sorunu örneklerle somutlaştırmıştır. Örnek vermiyor. Bu yok. Sorunla ilgili diğer sorunları karşılaştırıyor. Burada bir karşılaştırma yok. Koşul, koşul da yok arkadaşlar. Bakın bunun mantığı budur. Çok da basit bir mantıktır. Soruyu şurada ilk etapta anlamasanız bile seçeneklere geldiğiniz zaman zaten mantığını rahatlıkla yakalayacaksınız. Ama önce elinize dikkat. iki veriyorsa önce biri, bir veriyorsa önce ikiyi okuyacaksınız. Bu bunun tek kuralıdır. Gayet de kolay bir soru tarzıdır arkadaşlar. Şimdi bu defa Oğuzhan Hoca T Y T Türkçe Soru Bankası'nın sorusuyla başlayalım. Daha sonra da iki bin yirmi bir T Y T sorusuna gidelim.
Şu soru her sene çıkıyor. Her sene bak, her sene. Bir sene iki sene falan değil. Her sene çıkıyor arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Hocam bu soruları nasıl çözeceğiz? Bakın bunu okur okumaz gelip seçenekleri okumaya başlarsanız hata riskiniz artar. Önce bunu anlayacaksınız, sonra seçenekleri okuyacaksınız ki seçenekler sizi çeldirmesin. Hadi başlayalım. İyi olduğunuz için herkesin size adil davranmasını beklemek, vejeteryan olduğunuz için boğanın saldırmayacağını düşünmeye benzer. <laughs> Ne kadar güzel, ne kadar anlamlı, ne kadar dolu dolu bir cümle. Diyor ki siz iyisiniz diye insanların size adil davranmasını bekliyorsanız, ben iyiyim o zaman herkes bana iyi davransın diye bekliyorsanız, bu an, aynen şuna benzer. Vejeteryan olduğunuz için, yani et yemediğiniz için boğanın size saldırmayacağını düşünmeye benzer. Peki boğalar böyle bir ayrım yapar mı? Ya şu adamlar beni kesiyor, yiyor, onlara saldırayım. Şunlar vejeteryan, et yemiyor, bunlara saldırmayayım diyor mu? Hayır. Yani şunu diyor bize. Diyor ki eğer siz iyiyseniz adalet bekleyerek boşa adalet beklersiniz. Siz et yemiyorsanız boğanın size saldırmayacağını beklerseniz boşa beklersiniz. Yani iyilikle adalet arasında bir bağlantı yok arkadaşlar diyor. Keşke olsa değil mi? Ama yok. Duygularımızı katmayacağız. Bu tip sorularda önce bir gerçek anlam verilir arkadaşlar. Bakın şöyle, et yemeyen insanların boğalardan korkmaması oldukça anlamsızdır. Burada gerçek anlamlı bir şeyden bahsetmiyor. Bu mecazen bize bir şey söylüyor. Onun için gerçek anlamlı şıkkı direkt eleyeceğiz zaten. Kaliteli insanlar kötü eylemlere maruz kalmayacak tutumu sergilemelidir. Böyle bir şey de hiç söylemiyor zaten. Adalet iyi insanları haksızlığa karşı koruyan güçlü bir kalkandır. Burada korumadığını söylüyor. Adaletle iyi olma arasında bir ilişkinin olmadığını, iyi olanlara da adaletsiz davranıldığını söylüyor. Böyle bir şey söylemiyor. İyilik ve adalet arasında doğrusal ilişki olduğunu düşünmek yersizdir. Yani ben iyi olduğum kadar adalet beni bulacak diye düşünmek yersizdir diyor. Onun için cevabımız ne olacak? Denizli olacak. İyilerin toplumdan en büyük beklentisi kendilerine adil davranılması. Böyle bir şey de zaten toplumdan bir beklenti olduklarını da yukarıda söylemiyor. Önce burayı anlayacağız, daha sonra aşağıya ineceğiz değerli öğrencilerim. Şimdi gelelim T Y T sorusuna. Bakın bu da T Y T sorumuz bizim. Diyor ki başarı elde etmek için çık, aynı soru, soru kökünü okumuyorum. Vurgulanan düşünce, en yakın anlam, bunların hepsi aynı şeye çıkıyor. Başarı elde etmek için çıktığın yolda bir gözün başkalarının ne yaptığıyla ilgilenirse amacına ulaşmak için kullanacağın tek gözün kalır. Şimdi değerli öğrencilerim, önce bir dondurun, düşünün ne demek istiyor bu cümle. Başarı elde etmek için çıktığın bir yolda Bir gözün başkalarının ne yaptığı ile ilgileniyor. He, ya bu işi ben yapacağım ama Ali nasıl yapmıştı acaba? Bir Ali'ye bakayım, bir gözüm Ali'yi takip etsin. Ali nasıl yapıyor? Ali şöyle mi yapıyor? Ali böyle mi yapıyor? Ali'nin yaptığı gibi mi yapayım acaba? Ahmet'inki gibi mi yapayım acaba? Diye düşünürsen diyor, tek gözün kalır. Yani başarıya ulaşamazsın diyor. Yani bize şunu diyor. Sen başarmak için başkalarının yolundan, başkalarının ne yaptığından haberdar olmaya çalışırsan, başkalarını takip etmeye çalışırsan başarıya zor odaklanırsın. Yani dolaylarsak şunu diyor. Kendi işine bak kardeşim. Bir işi yapacaksan kendi metotlarına, kendi yönteminle ilgilen, başkalarıyla ilgilenme başarıya ulaşmak için diyor. Hadi başlayalım. A'ya bakalım. İnsanların kendilerini başkalarıyla karşılaştırmaları kendini tanımalarını engeller. Kendini tanımalarını engellediğine yönelik bir şey yok. Bir de burada başarıya vurgu yapıyor. Yani seçeneklerimizde başarı olmak zorunda. Burada başarıyla alakalı bir durum yok. Başarılı olmak isteyen kişiler başkalarının ne düşündüğünü ön plana koymalı. Şimdi başarı var ama başkalarının düşüncelerini ön plana koy demiyor. Kendi işine bak diyor. Değil mi? Bu da olamaz. Bireyler kendi yeteneklerini keşfettikleri ve geliştirdikleri ölçüde başarılı olur. Şimdi tamam, kendi yeteneğini gel- başarı diyor ama yine kendi yeteneğini keşfet. Bu biraz dolaylı. Bir de kendi yeteneğini geliştir falan demiyor. Bir de başkasıyla da ilgilenme anlamının olması lazım. Yani burada başkalarıyla uğraşma, kendine odaklan diyor. Burada başkalarıyla alakalı bir durum yok. Onun için bu da olamaz. Kendi gayret ve çalışmalarına odaklanan bireyler, kendi gayret ve çalışmana odaklanıyorsan başkasıyla işin yoktur. Başarıya daha kolay ulaşırsın. Bu doğrudan verdi yukarıyı. Bak, kendi gayretine, kendi çalışmanına odaklanırsın. Odaklanırsan, yani başkalarının ne yaptığıyla ilgilenmezsen başarı daha kolay gelir. Tek gözün olmaz, iki gözün olur. Daha kolay olur, değil mi? Dikkat edelim. Başkalarından ilgi görmek, burada ilgi görmek değil de onların yaptığını yapmak anlamında gelen bir ifade idi. Onun için bu da olamaz değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, bu soru tarzları yine kitabımızda çok fazla var. Kitabımızı açtığınız zaman bu tip soruları video çözümüyle beraber göreceksiniz. Mesela bakın, şu ilk çözdüğümüz öncülü sorunun birinci soru kalıbı, değil mi? Şu ana fikir en yakın seçenek soru kalıbı. Bu tarz soruları kitabımızda o kadar çok kullandık ki bunları gördüğünüz zaman arkadaşlar zaten soru tarzları birebir Ö S Y M'nin tarzıyla örtüştüğünü göreceksiniz. Kitabımızı da yine açıklamalar kısmından tedarik edebilirsiniz ya da Oğuzhan Hoca T Y T Türkçe Soru Bankası diyerek her yerden alabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, kendinize çok güzel bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yakışıklı sempatik yorumlar yapmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.